Tabii ki Cihan, hemen hiç vakit kaybetmeden aktarmak istiyorum. Tekrardan tüm izleyenlerimize mutlu akşamlar. Galatasaray'da transferde çok sıcak saatler yaşanıyor. Hatta son yılların en sıcak saatleri yaşandığını belirtebiliriz. Galatasaray, Napoli'nin süper yıldızı Victor Osimhen'le her konuda anlaşma sağladı. Oyuncu bu akşam İstanbul'a geliyor. Transfer komitesi Galatasaray'ın İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün ve bir isim daha var orada, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. Osimhen'le görüşmek üzere İtalya'ya gitmişti ve Cenk Ergün'ün de yaptığı özel görüşme sonrasında bu transfer noktalandı. Galatasaray Victor Osimhen'le bir yıllık anlaşma sağladı. Oyuncu kiralık olarak Galatasaray'ın kadrosuna katılacak. Herhangi bir opsiyon olmasını beklemiyoruz ve oyuncu bu akşam saat 23.30'da Atatürk Havalimanı'nda olacak. Bu bilgiyi de yine sıcak gelişme olarak beIN Sports ekranlarından aktaralım. Tekrarlamakta fayda var, Galatasaray Napoli'nin süper yıldızı Victor Osimhen'le anlaşma sağladı ve Victor Osimhen bugün 23.30'da Atatürk Havalimanı'nda olacak. Yine beIN Sports ekranlarından da oyuncunun geliş görüntülerini sizlere aktarıyor olacağız. Galatasaray transferi burada noktalamayacak ancak ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde gelişmeler oldukça tekrar beIN Sports ekranlarından aktarıyor olacağız. Son olarak bu gelişmeyi aktarmış olalım. Victor Osimhen Galatasaray'da diyebiliriz artık.